Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi aklımdaki kişi ile önümüzdeki 15 günlük süreçte neler yaşanacak diye niyet edeceğiz arkadaşlar. Aklımdaki kişi videosu olacak. Bu arada sorularını soran arkadaşlarım, süper teşekkür ile sorularını soran arkadaşlarım, isimleriniz not alındı. Olmazsa olmaz Özlem Balkan, Rıdvan Ayşegül ve normalde 100 TL ve üzeri soruları cevaplıyorum. Özlem Özdoğan 20 TL'lik bir süper teşekkür göndermiş. Onun içinde artık sadece evet hayır cevabı seçeceğiz arkadaşlar. Evet, bakımımızın sonunda yapacağız bunu gönderenleri. Şimdi aklınızdaki kişiyle önümüzdeki 15 günlük süreçte bizi ne bekliyor? Önümüzdeki 2 hafta içerisinde. Evet, bütün abonelerim niyetime dahil arkadaşlar. Bu aklımdaki kişi videosu burç burç yapsana diyorlar. Zaten yapıyorum. Burç burç aklımdaki kişi yapıyorum ama bu genel aklımdaki kişi. Burç yok arkadaşlar. İzleyen, abone olan herkes niyetime dahil. İstatistiklere bakıyorum, kontrol ediyorum telefondan, YouTube stüdyodan. %55'i abone olmadan izliyor. %45'i abone olarak izliyor. O %55'lik dilim gerçekten boşuna izliyor. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle o güzellikler onların hayatına gelmeyecek arkadaşlar. Niye? Alma verme dengesi içinde kalın. Ücretli bir platform değil, ücretsiz bir platform. Sadece izliyorsunuz. Bir abone ol tuşuna basmak inanın çok değil. O yüzden genel olarak her birinizden rica ediyorum. Eğer ki niyetimize dahil olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişiyle önümüzdeki 15 günlük süreçte ne olacak diyorum. Bu destemi de alacağım da aslında bu deste değil de şu desteden istiyorum. Önce şu an gündeminde ne varmış? Bu arada süper teşekkürden her attığım videoya, mesela bu videoyu izliyorsunuz, süper teşekkürden destek attınız 100 TL ve üzeri desteklerde. O desteği atarken altına sorunuzu da sorun arkadaşlar. O sorduğunuz soruları hemen bir gün sonraki aklımdaki kişi videosunda cevaplayacağız. Böyle isimlerinizi listeye yazacağım. Ve oradan attığınız destekler de sokak hayvanlarına gidecek arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi önümüzdeki 15 günlük süreçte genel enerjiler bize ne söyleyecek? Şöyle bir bakalım genel olarak neler varmış. Sizde neler var? Burası sizin. Şurası da hemen peşine de aklımdaki kişi alacağım. Onun genel enerjilerine bakacağım. Sonra haftaya bakacağız. 2 haftaya. Şimdi bu kolektife bir açılım biliyorsunuz. Kişisel danışmanlık almak istiyorsanız da Instagram Duru_fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin bu 15 günlük süreçteki durumuna baktığımda diyor ki bir tilkilik var ruhunda. Hani böyle nasıl derler?
Mevcut koşullar içerisinde şifalanmak istiyor. Sanki böyle birazcık geri çekilmesi ya da sessiz kalması onun bazı tilki enerjilerinden kaynaklı diyebilirim. Çünkü diyor ki böyle bir şeyler kendiliğinden şifalansın. Birazcık daha sessiz kalırsam, birazcık daha geri çekilirsem bir şeyler yoluna girecek düşüncesi var aklınızdaki kişide. Bu yüzden diyor birazcık geri çekilmiş. Ama bir kısmınız için şu da olabilir. Evet, tilki enerjisiyle geri çekilmiş ama aslında onun da üzerinde bazı yorgunluklar var ve bu yorgunlukları atmaya çalıştığı bir 15 gün içerisinde olacak. Peki önümüzdeki 15 gün için sizin için ne söyleyecek bakalım? Ve kahin. Şimdi arkadaşlar sizin için önümüzdeki sürece baktığımda burada diyor ki cesur olman gerekecek. Yalnız bu cesurluk kaba kuvvetle ya da hakaretle değil. Cesur olman gerekiyor ama hareketlerinde ve eylemlerinde zarif olman gerekiyor. Karşı karşıya gelebilirsin. Bazı haberler sana gelebilir. Sana gelen haberler seni eyleme geçirebilir. Diyor ki burada birazcık daha kibar, birazcık daha nazik bir şekilde eyleme geçersen daha güzel olacak. Ve lütfen umudunu düşürme bak. Gözünü daha yükseğe dikebilirsin. Çünkü buna sahip olma gücüne sahipsin dedi. Peki. Hemen kartlarımızı karıştıralım ve başlayalım. Önümüzdeki 15 günlük süreç için 5, 10, 15 diye mi alalım? Hadi. İlk 5 günlük süreç. Çok böyle karambole yapıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. İlk 5 günlük süreç. Aklınızdaki kişi için ne olacak? Bu videoyu izledikten sonra ilk 5 günlük süreç. Aklınızdaki kişi. Onun için açıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. İlk 5 günlük demeyelim de bir dakika hemen bir şeyler geliyor kafama, hemen değiştiriyorum. İlk 5 günlük değil. Önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde aklınızdaki kişinin aklından geçenler, kalbinden geçenler, hop iki kart birden ve olası gelecek. Böyle almak istedim. Evet, şimdi duygu kartlarımdan alacağım. Bakalım, bakalım. Aklınızdaki kişinin aklından, kalbinden ve olası gelecek.
Evet arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin aklından geçenlerle başlıyoruz. Bakar mısınız? Şöyle kartları açıyorum hemen. Evet, aklından geçenlere baktığımızda arkadaşlar burada diyor ki aklından geçen aranızdaki gerçekleşecek olan vuslata karşı tılsım asını verdi. Diyor ki büyük bir hayal bu benim için. Bu aramızdaki vuslat benim için büyük bir hayal. Ve ben bunun gerçekleşmesini istiyorum. Büyük bir hayal ve buna kavuşmak istiyorum. Ancak baskıdan kurtulamıyorum. Ciddi bir baskı altında, ciddi bir manipüle altında ve bu konuda aslında bir şeyleri eyleme geçireceğini, eyleme geçirmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Biraz böyle derin düşünceler içerisinde. Yalnız burada değnek beşlisi işi içinde rekabetin olabileceğini gösterir. Hani sanki bir üçüncü kişi olabilir. Bu ille bir karşı cins değildir de bu belki de ona müdahale eden birileri olabilir. Çünkü baskı var diyor ve ben bu durumu inceliyorum, düşünüyorum, kafam çok karışık. Bazen böyle olanı olduğu gibi kabul etme enerjisinde olduğunu ama bazen de kesinlikle ve kesinlikle bu durumdan kurtulması gerektiğini söylüyor. Ve üzerinde birazcık böyle bazı negatiflikler olduğunu ve bunlardan arınmasını gerektiğinin farkında olduğunu ya diyor ki evet bir basiretsizlik var üzerimde ve benim bunlardan kurtulmam gerekiyor dediği bir enerjide. Peki kalbinde ne varmış bakalım? Uf, savrulduğunu hissediyor. Bakalım, açalım kartlarımızı. Yani bu biraz etkili bir aklımdaki kişi açılımı oldu. Evet. Ben çok konuşmadığım için arkadaşlar gereksiz. O yüzden videolarım kısa sürüyor. Direkt kartlara giriyorum. Direkt kartları açıklıyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin kalbine baktığımda bakın vuslatı düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ama kalbindeki duygu da direkt kalbi verdi. Direkt aşk arkadaşlar. Diyor ki burada yani sana karşı verdiğim sözlerin arkasındayım.
Kesinlikle bağlılıkla verilen sadakat sözünü tuttuğunu söylüyor. Ancak burada size karşı kavuşamamaktan kaynaklı savrulduğunu hissettiği enerji içerisinde ve gerçek bir sevgiye, gerçek bir aşka sahip olduğunu söylüyor. Ancak şu anda kalbine baktığımda şuradaki zamana bırakılmış olan iletişim kurulmadığı için burada bir belirsizlik, bir boşluk, bir çaresizlik içinde olduğunu söylüyor ve diyor ki inanılmaz derecede sıradan bir hayat ve ben bir kutlama bekliyorum. Aslında burada aklınızdaki kişinin kendi işiyle alakalı bir durumu da olabilir. Resmiyetle alakalı bir uğraşı da olabilir. Burada diyor ki resmiyetle, resmi makamla alakalı bir işi de var. Hani bunu gerçekleştirmeye çalışıyor ama kalp tamamen aşk ile dolu olarak verdi. Peki olası gelecek için bize ne söyleyecek dediğimde, evet, aklınızdaki kişilerin çoğunun işle alakalı bir bağlantısı var arkadaşlar. Muhtemel olarak evet, çok güzel. Şimdi önümüzdeki sürece baktığımda olası gelecek için aldatmak, aldatılmak, güven problemi, sanki böyle bazı sıkıntılar yaşanmış aranızda. Burada diyor ki gerçek olmayan durumlar, bunlar yaşandı ve burada kendine güvenen bir aklınızdaki kişi var. Ben seninle konuştuğumda, görüştüğümde seni ikna edeceğime inanıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Sadece beklediği bir iş haberi var. Bunu almak üzere ve diyor ki o haberi alır almaz ben aramızdaki o soğuk savaşı bitireceğim. Endişesi biraz özgüveni yüksek olduğu için arkadaşlar, güç göstermeyi seven bir karakter olduğu için bu ilişki üzerindeki kontrolümü kaybetmek istemiyorum. Bu nedenle adım atmadım. Ancak şuradaki işimi tamamlayıp ben artık cesaretle bir adım atacağım. Ve bakar mısınız? Ne kadar güçlü olursa olsun denge kartı diyor ki o dengeyi sizinle kuracak olan bir aklınızdaki kişi var. Ve sonuç çok güzel geldi. Ölüm ile beraber, yani bir şeyler köklü olarak değişiyor. Nasıl değişiyor? Beklediğin haberleşme oluyor. Beklediğin haberleşme gerçekleşiyor ve ondan sonrasında artık şu an ayrıysanız bile bir araya geliyorsunuz olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani süreç değişiyor, artık sıkıntılı süreçten arınıyorsunuz olarak gözüküyor. Evet, şimdi beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun arkadaşlarım. Süper teşekkürden destek atan arkadaşlarımın soruları için şimdi kartlarını çekeceğim. Sizler de eğer ki kendi sorularınızı sormak isterseniz süper teşekkürden yapacağınız desteklerle sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlarım.
Her gün aklımdaki kişi videosu çekeceğim ve çektiğim videoda videonun sonunda sorularınızı cevaplayacağım. Şimdi birinci olarak burada demiş ki olmazsa olmaz. Arkadaşım WhatsApp, YouTube'daki profil ismin bu. Olmazsa olmaz. Demiş ki aklımdaki kişiyle kavuşacak mıyız? Aklımdaki kişiyle kavuşma olacak mı? O direkt bak, iletişim yok. Muhtemel olarak iletişim yok. Ve burada çıkış yolu yok. Artık çaresi yok, çözümü yok dediğim bir durum var. Ve evet diyor, buna istinaden bir barış sağlanacak. Elindeki bir hediyeyle gönül alma çabası içine girebilir. Ve Özlem Balkan, bir araya gelir miyiz? Beni seviyor mu demiş. Bir araya gelir misiniz? Beklemen gerekiyor hayatım. Evet, bir yeni başlangıç yapacaksınız. Tekrardan başlayacaksınız. Ama bazı engeller var arada. Bu ebeveyn engeli olabilir. Çocuk engeli olabilir. Seni merak ediyor. Ancak bu başlangıç için birazcık daha zaman gerekli olarak gözüküyor. Ve Rıdvan Ayşegül duyguları nedir demiş. Şimdi Rıdvan'ın Ayşegül'e duyguları mı ne? Ayşegül'ün Rıdvan'a duyguları mı ne? Hangisini söyleyeceğiz? Rıdvan'ın Ayşegül'e duyguları ne? Gerçek aşk ve haberleşme isteği. Peki Ayşegül'ün Rıdvan'a duyguları ne? Hayal kırıklığı yaşamış. Aslında diyor ki Ayşegül burada Rıdvan'dan eylem bekliyor. Hayal kırıklığı yaşadım ama bunların şifalanmasını istiyorum dediği ama ciddi anlamda da kıskançlık hissettiği bir duygu durumu içerisinde. Ve Özlem Özdoğan 700 TL üzeri süper teşekküre cevap veriyoruz. Özlem Hanım 20 TL süper teşekkür göndermiş. Onun içinde gönlünden geçen bir soruya niyetlensin arkadaşım. Şu kartlarımızdan çekelim Özlem Hanım için. Sen kalbinden gönlünden sorunu geçir hayatım. Ben buradan senin için kart alacağım. Sorduğun sorunun yanıtı. Evet. Evet arkadaşlar, sizler de süper teşekkürden yapacağınız desteklerle sokak hayvanlarına yardımcı olabilirsiniz. Attığınız süper teşekkürün altına sorularınızı sorabilirsiniz. Her aklımdaki kişi videosunun arkasından yanıtlayabiliriz. Ben kişisel danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da Instagram Duru Altı Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.